Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yapı kapışmalarını hani Builder Diffki 6'nın
Alo.
Builder Diffki 6'nın yani kapışmalarında yeni bir sizlerleyim, yani artık Builder değilim. Yani kurucuyum.
Bir konuşamadı ya.
Aynen.
Nasıl?
Anıl, artık Anıl Builder. Fehmaster kovuldu. Tekmeyi bastık onu ne yazık ki.
Geldim.
Şimdi kapışacaklar. Yerlerinizi alın. Yerlerinizi alın.
Arkadaşlar baştan söyleyeyim, ben kazanacağım ama siz kararınıza bağlı arkadaşlar.
<laughs> Hadi. Arkadaşlar konuya bir tane yani oyuncumu seçti buradaki. İsmi
Gitti ama.
aynen unuttum. Kır şunu.
MN Cunuk diye birisi.
Kır şu gravel'ı.
Tamam ya.
Ya bakın bu arkadaşlar, bu arkadaş.
3'ten geriye sayıyorum. Saat 18.00.
Süre olmasın, uzun bir konu değil ama sonuçta önemli bir şey.
Hani bir 20 dakika vereceğim. 18.20'de bitiyor.
İnternet
Başlayın. Başlayın. 18.20'de bitiyor.
Tamam, eşyaları
İnternetten bakan elenir.
ne bakacağım oğlum?
Bilmem sizi.
Saçmalama. Onu boş ver de ya. Yer ne olsun ki? Yani şöyle yapayım ya.
Master'ı izleyelim. Bir yandan, bir yandan. Anıl başlamamış.
girişi nereye yapacağımı düşünüyorum.
Başla.
Adam daha düşünüyor ya.
Ama basit
Arkadaşlar sahamız bu kadarcık. Hani bir şey beklemeyin yani.
Bu kadar.
<laughs> Bu kadarcık.
Hayvan gibi sağ yapmış, bu kadarcık diyor.
Yani küçük onu bakarsan. Konumuz köy eviydi.
basit köy evi. Ben de basit bir şey yaptım.
Yani. Ha, World Edit kullanabiliyorsunuz. Var.
Ya basit bir şey yaparsan ama eğlenirsin koçum. Onu boş ver de.
World Edit var. Haberiniz olsun.
Böyle var mı?
Var. Hani zemini falan değiştirebilirsiniz. Size kalmış.
Oo, yakışır.
Dur bakayım ne yapıyor. Merak ettim.
Merdiven olmak zorunda mı ya?
Meraklı. Ya duvara geliyor, bir şey olur mu?
Bu ne?
Olur, olur tabii, olur, eleyim bunu.
Evin arkası duvara geliyor.
Aynen tabii olur. Olur. Camı çünkü cam
Ama
Yakınlar, şuradan çıkıp yakınlarda köy var mı diye bakacağım.
koyacaksın.
<laughs> Sen şaka şaka. Onu boş ver de.
direkt Minecraft'taki köylü evlerinden yapabilir miyiz?
Hayır.
Oo, kapak. Çok güzel.
Ne yazık ki hayır.
Yes be.
Nereye? Abi kafam karıştı, dur. Alo bir dakika.
Hadi hadi başlasana.
Beyler ezilmesini izleyin şimdi yani.
<laughs>
Evet, ben köylü evinde pek becerikli birisi değilimdir.
Anam.
Niye Builder'sın, her şeyde becerikli olacak.
Aynen. Ben bile şu an buraya bir köylü pixel art yapasım geldi.
Ya. Bu ne biçim şey?
Köylü piksel artık kolay, dur.
Konuyu seyirci seçti. Bana bakmayın.
Yani. Bakmayacağız korucumuza.
Ey.
Onu boş ver de acayip kafaya girdim ya.
Heh.
Şimdi bu bir şeyler bulamadı ya. Ben de tam istediğimi yapıyorum. Süper oldu.
Anla biliyorsun değil mi?
Aha aklıma geldi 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 tamam.
17 dakikanız kaldı.
Yarım cam nereden? Ne ara 3 dakika geçti.
<laughs> Nereden bileyim?
Hileli bunun şeyi, kronometresi.
Camtasia'dan bakıyorum.
İşte Camtasia hileli.
Videoya başladım. Hemen başlayın dedim size. 20 dakika işte video.
Hemen başladı, başlayın dedi.
Arkadaşlar zaten hani yapı kapışmaları yani değil bu. Yapı kapışmaları yani Builder Difficulty'nin Builder Difficulty'nin yapı maceralarını <laughs> aynen konuşamadım bugün.
He bir konuşamadı ya ama.
İşte arkadaşlar
Sen ne biçim bir şizofrensin. Bugün konuşamadım diye laf ediyor. Öylesim geldi.
kapat şarkıyı kapat ya.
Zaten direkt şizofren oyuncuda oynadığımız için biraz şizofrenleştik.
<laughs>
Kendi adına konuş.
Şu an ikinizi de izliyorum.
Ha, şöyle oldu.
Yukarıdan mı?
Ha.
Benimki manyak bir şey olacak hacı ya.
Çok kötü hastayım.
Hadi bağalım. Onu boş ver de.
16 dakika kaldı.
Ya oğlum hileli bak, yemin ediyorum hileli ya.
<laughs> Abi GTA çekiyor bak tam göreceksin 20 dakikaya geçecek intro olduğu için.
Aynen.
Kanki az daha zaman versene.
Hayır.
Hem Anıl için hem Anıl düşün.
Hayır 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 kimseye hak vermiyorum. Herkes 20 dakika.
O zaman yarıma bakar millet. Sen bilirsin.
Arkadaşlar bir de şey şimdi yapı kapışmaları final yapacağım.
31 abone olması için
Dur final yapacağım. Nasıl desem bir 15. bölümde final olacak. Genel videosu karşı eminsem şizofren oyuncu muydu mi? Eğer Bahadır, yok Bahadır bıraktı herhalde oyunu. Dur. Aynen. Amansız oyuncu ile aynen, amansız oyuncu ile final.
çok amansız.
Hey sus. Yani sadece oyunun yeni kanalı arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim.
Yo sevinmez.
Sadece oyun.
Kapandı o. Onun yerine amansız oyuncu onlarla yapacağız kapışmayı.
Abi videoyu
Ozan'la barıştık mı?
Evet. Neden?
kafaya bak ya. Oo, ne biçim.
Ozan'ı ekleyeceğim.
Bana göre ikiniz de güzel gidiyorsunuz da.
Onun neresi güzel gidiyor? Daha bir şey düşünmediydi hani.
Allah ey.
Burada bir fail var adam. Neyse. Konuşturmayın beni burada.
<laughs>
<laughs> Konuşasım geldi de konuşmayacağım.
Evin içini yapalım mı yoksa dış görüntü?
Bir
Yok yok, evin içini yapma.
eğer bir bakalım eğer zaman kalırsa.
Şaka yaptım, tabii ki de yapacağım.
Hayır.
Ölümüne yarış yapıyorum yani.
20 dakikalık bir video. İçini doldurmanız gerekebilir eğer eviniz erken biterse 20 dakikada.
İki katlı ama merdivensiz yapayım mı kanki?
Bana sormayın.
Ben bir çatı.
Ben sizi izliyorum.
Beyler güzel oy verin. Yalnız şöyle verin. Bana verin.
Hayır, bana verin.
Arkadaşlar oylamayı adil yapın.
Onun neresine vereceksiniz ya?
Size rüşvet veririm bana. <laughs>
Hey kral.
Alo rüşvet, rüşvet, rüşvet teklif ediyor.
Ben buraya bir tane sansür koymam lazım ya benim.
Hile.
Abi arkadaş arıyor ikide bir. Cevaplamam da lazım, işim var. Çabuk bitsin.
Aras.
Hayır bitmesin, ev bitsin, öyle çabuk bitsin.
Beni ilgilendirmez.
Anlatayım ki.
Umut.
Abi şu an boş ver ya, videodayız.
Aynen videodayız.
Biliyorum ama yazamıyorum. Sürem de bitecek.
Bu ne biçim builder? Bu videonun adı bu ne biçim builder olsun, tamam kanki?
Ya
Ah!
Bunlar ne biçim builder? Abi olur.
videoyu durdursam mı desem?
Hayır. Hayır yok öyle bir şey.
Videoyu durdur, ben bir şu arkadaşıma söylesem.
Tam durdurdum. Devam.
Devam.
Geldik arkadaşlar, hemen son hızla devam ediyoruz.
Hayır son hızla değil, videoyu kestim.
Son hızla. Son hızla devam ediyoruz.
Abi esprilerim süper ya. Onu boş ver.
Espri yapacağını bu ülke güzel olsa keşke. <laughs>
Ha, şu an en önde giden benim.
Yo.
Yo, ben şu an çatıyı yapıyorum.
Oyları görürsün şimdi. Ben iki katlı yaptığım için olabilir mi?
Sonuçta köylü ev yapacaksınız.
Bak öyle. Senin oturduğun evlere ben diyorum.
Ey Berkay, yemin ederim seni.
Köy bir şey söyleyeyim. Köylü evi derken
Ay F3'e
İşte
ahır olacak mı?
bakamıyorum.
bak Mehmetcan'ın
Ahır olacak mı? Söyleyemedim.
Size kalmış. Ben neden F3'e bastım, sabah bastım.
bize kalmış. Her şey bize kalmış ama.
Hayır hayır hayır. Aynen. Köylü ev yapacaksınız. Bahçe falan olacak. Süs.
Modern ev bile yapabiliriz. Her şey bize kalmış.
Bak bahçe.
<laughs>
Hayır, bahçeye siz bak bahçe yapacaksınız. Bir de evin karşısında küçük bir süsleme.
Bir de
Hani havuz olabilir. Ahır olabilir. Size kalmış. Çiftlik bile olabilir.
seni beslerim ağırdan anca. <laughs> Abi çok güzel ya. Laflara bak.
Abi oha, seninki şeye benzemiş.
Ne?
Yani söylesem şimdi boş verin.
Şimdi bir küfür edecek ama.
Şimdi arkadaşlar böyle sinematik izleyişe geçelim. <laughs>
Ama güzel değil mi daha?
F1 F8 mi?
Ne?
F1 F8 mi?
F1 and F8 mi derken?
İnanmıyorum.
F8'e basınca sinematiğe geçmiyor muydu?
Hayır.
Hayır, F1'e basın.
F1'e basınca dın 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 dın.
Hayır, F8'e basınca şey oluyordu.
Almıyor, almıyor.
Ağır çekim oluyordu.
Bu da sinematik müziği.
Ay dın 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 dın.
Oo, şarkı söylüyor bak, copyright yersek.
Tamam tamam tamam. Ay, zaten şarkı ekleyebilirim küçük bir ihtimalle. Küçük bir ihtimalle.
Ama konuşuyoruz. Ekleyemez.
Arkadaşlar oyunun tam yani çatısında üst tarafında mı desem, alt tarafında mı desem, sağında mı?
Kaç dakika kaldı sen onu söyle.
11. 9 dakika oldu şu an.
Şşş, alo. Ağzını kırarım oradan bedavadan şey kesiyorsun değil mi?
Yok bir şey bul yap düşündüm de.
Seni sevmiştim.
Yani kimin bu build'i daha iyi?
Benim.
F Master mi?
Benim.
Anil 922 mi? Dıdıt. Dıdı.
Göreceğiniz oğlum ya, ben kazanacağım ya. Boşuna zamanımı yiyorsunuz ama neyse hadi.
Kim kimin zamanlayacak belli.
Niye 12 daha mı güzel gidiyor lan?
Ben öksürürken zaman kaybediyorum.
<laughs> Adamdaki beyne bak, süper ya.
<laughs> Şu an ikinizi de izliyorum.
<laughs>
F1'de durmuşum. <laughs> Sap gibi. İzliyoruz işte.
Sen zaten sapsın.
Bir dur be. Arkadaşlar durmadan ESC ben basmıyorum. Oyun basıyor nedense. Çözemedim gitti.
Senin saflığından olabilir mi?
Çözemez. Bence de. Bence de doğru.
Saints Row 4'üm açıldı. Oynadım.
Oh my god. Oh my god, gerçekten açılmış. Oh yeah.
Crash yedi sonra. <laughs>
Oha.
Burada sadece sen güldün.
Adam.
Biliyorum. Şimdi ben buraya bir <laughs>
Arkadaşlar ben Saints Row çekeceğim ama yüklemeyeceğim.
alkış efekti ekleyeceğim buraya. Eğer ekleyebilirsem.
Arkadaşlar her zamanki gibi ben Saints Row'u çekeceğim ama yükleyemeyeceğim.
Arkadaşlar şu anı var ya, onun ömrümüzü yedi. Bak benim evimde Pixelmon bölümü vardı, çöpe gitti. Özür dilerim. Örneğin Mewtwo yapmıştım bir tane söyleyeyim. Mewtwo.
Yatağı nereye koyabilirim? Ortalığa koyamam hani. Şöyle ortaya koyacağım.
Abi fazladan 5 dakika versene.
Bitti mi? 10 dakika, 11 dakika oldu video. 9 dakikan daha var.
Peki.
Aman işte.
Ana süsün. Süsünü yapmamışsın. Neden?
Önce içeriği yapacağım.
Tamam.
Bana çatı lazım. Bana çatı lazım. Çatı çatı çatı.
Çatıyı bulamayan ilk insan.
Bu köşede yemek köşesi. Piston kullanmak var mı?
Var.
Hayır. Ya bana niye söylemiyorsun?
Oğlum söyledim ya, insan var dedim.
Ne ara söyledim be?
TNT yok dedim.
Git işine be.
Ah, masaya yaptım.
Burada bir hilecilik var.
Arkadaşlar şuraya var. <laughs> Zeus'ta patlatılmış bir yalan.
Abi çok güzel fora yaptım.
Televizyon köy evinde olur değil mi? Şöyle küçük şeyler.
Hayır, nasıl olur? Hayır, yok.
Nasıl olacak köy evi adı üstünde.
Çok köy evi.
Aynen köy evi yapıyorsun.
Radyo.
Olur.
Niye olur ya?
Radyo. Niye olmasın?
Ha, radyo. Ben dedim ki şey zannettim. Çok özür dilerim Anıl. Anıl kardeşim benim. Bak bu pislik Mehmetcan bizi birbirimize düşünüyor. Biz Anıl'la çok eski, çok iyi arkadaşız.
Aynen.
Şimdi bu diyor ki işte kim daha iyi? İşte böyle şeyler arkadaşlığı bozar. Bunu söyledik Mehmetcan'a. Mehmetcan tabii akılsız.
Ayıp olmasın ama Anıl'ım valla.
Anlamıyor.
Seninkine hani söyleyemem. Söylesen şimdi yalan olur.
Benimki daha güzel. İnşallah ya.
Dur.
Öf, havada trapdoor niye durmuyor ya?
Adına dağlara yaz.
Bütün bloklar duruyor, trapdoor durmuyor. Haksızlık.
Bence de. Neden bahsettiğini anlamadım.
Huni, çöp kutusu.
Ha tamam.
<laughs>
Huni'den çöp kutusu mu var lan?
Mantıksız oldu.
Değil mi?
Heh. Ben de başka bir şeyden yap.
Oha lan oha.
Heh.
Koridor yapmışım onu.
Ya hala bunlar iş, kim dışı süslüyor hala? İkiniz de iş süsleyin. Ben burayı zaten kendimi süsleyeceğim. Aa! Has.
Adam kendine çalışıyor, görüyorsunuz değil mi?
Evet arkadaşlar, ben şu an kendim görüyorlar hatta. Bir şeyler yapıyorum.
Çöp kutusu.
Yünden. Ay şimdi sizin evlerinizin içine bakacağım, merak etmeyin.
Daha süslemedim ki evimi. Ev mi bitti de süsleyek?
Sinematik <laughs> Abi.
Burada çay kahve masası var şöyle. Havaya lamba koyalım. Şalterimizi de alalım.
Anarşik bir kafe.
Abi bir şey soracağım Berkay. Köy evlerinin zemini genelde taş, dağlık alanlarda mı olur?
Evet abi.
Tamam. Tamam.
Ne oldu?
Ben onunkini ayıptır. Anıl. Girebilir miyim? Tık tık. <laughs> Evin içindeyiz zaten.
Gel.
Bakayım.
Kapısız köyden çıkmış.
Ama sen her zaman kapısı köy söyleyemedim. Abi bugün konuşamıyorum.
Sus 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 sus. Oturdum.
31 abone. 31 abone olduğumuz içindir.
Toggle çekebilir misin?
Çekerim. Çektim.
Bir de şu yerleri çimen yapma kodu neydi?
Oo yok öyle yok öyle. Şşş.
Söylemeyeceğim. Evet. Evet. Kesin Berkay bu videoyu izleyecektir yani. Kesin yani.
Hadi oğlum.
<laughs> Şimdi hile yap.
Yorumların hepsine bakacağım.
Hepsini sileceğim sırf bana alanları geri kalacak. <laughs>
Şşş, yok öyle bir şey. Var ya, yemin ediyorum öldürürüm.
Şaka yaptım, şaka şaka.
Öldürürüm seni.
<laughs>
Ne yapabilirim ki şu an evin içine? Bir şey eksik ama
Ben fark ettim yani, sana kalmış.
radyo koymam.
Anıl.
Hı.
Anıl nasılsın bebeğim? <laughs>
Al işte ya.
Şu an hakem
Aa, banyo eksik.
Allah aşkına köyle. Küçük bir tuvalet ekle bari.
banyoda mı yapmayak?
Hiç görmüş mü?
Şöyle mantıklı.
Ben ne yapacağımı biliyorum. Videoyu izleyenler lütfen bu sahne.
Kaç dakika kaldı? Ona göre bir şey soracağım. Kaç dakika?
5.
Aa, çok az kalmış.
Videoyu izleyenler lütfen bu sahneyi görmesinler.
Hangi sahneyi?
Kaçıncı dakikada olduğunu sor.
Eve gelirsen görürsün.
Dın dın dın. Ya <laughs> Allah aşkına ya.
<laughs>
Ben burayı biplemem lazım. Bu şeylerle kapatmam lazım.
Evet.
Kesmem lazım ya.
Videodayız.
Ya yeter Minecraft. SC alıp durma. Ya be.
Üşüdüm. Ay terledim. Üşümedim, terledim.
Anıl.
Anlıyorum.
Hı.
İkinci şeyini yapmamışsın.
Yapacağım şimdi. Ahır yapacağım.
4 dakikan kaldı. Mert 4 dakika. Son 4 dakika.
Aman hazır bahçede atları çite bağlayacağım direkt. Otomatik ahır.
Berkay senin de 4 dakika kaldı. Haberin olsun yani.
Abi fazladan 2 dakika falan var ya. Hani dış süsleme için bak.
Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Hayır.
Tabii o kadar uzun videoyu yüklemek kılına batar ya.
<laughs> Hayır.
Yalan mı? Konuş. Konuş gerçekleri.
Bilgisayarımda yer yok. Bilgisayarımda yer yok.
Gerçekleri söyle. Neyse onu boş ver.
O zaman
At canlandıramıyorum.
evet, mob yasak. <laughs>
Bunun içinde at olduğunu düşünün arkadaşlar. Lütfen at, Mehmetcan at canlandırtmıyor bana.
Hayır, burada mod yani canım. Ha, haberiniz olsun, köylü de doğamıyor.
Adını dağlara yazdım.
Son 3 dakika.
Dağlar seni bana bırakmaz.
Tamam mı Mehmetcan?
3 minutes.
Gel bu tabelayı oku.
3 minutes. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Bunun içinde at var, tamam mı?
Tamam mı kanal? Onun içinde at var. <coughs>
Ona göre puanlarınızı verin lütfen. Bağlayıcı, burada atların bağlı olduğunu düşünün. Beyaz beyaz atlar, havalı havalı atların bağlı olduğunu düşünün. Diamond zırhlı falan böyle.
Abi uğraşma en iyisi Berkay şu an ne biçim şeyler yapıyor.
Şimdi ben yeneceğim yani, onu söyleyeyim.
Anıl bence güzel bir şeyler yapman lazım.
Ray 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 ray.
Değil mi? Çünkü ben yeniyorum değil mi kanki?
Hayır, şu an dış görünüm olarak.
Niye iç görünüm berbat mı benim?
Nereden bileyim?
Bakmadıysan.
Of yeter.
Adına
Ya Mehmetcan benim tarafa bakıyor hep bana.
Yo, ben Berkay'a bakıyorum şu an.
ya kapağı yersin. Tabii kapağı kapat da havası kaçmasın ya, öyle bir şey.
Al işte.
Laflarıma da şey verin puan.
Onun laflara değil, benim laflara puan.
Sessiz kalma laflarıma.
Arkadaşlar videodan önce bunun neler yazdığını görmeniz lazımdı Berkay'ın.
Bana ne?
Bak göstereyim mi?
Millet onlara puan vermeyecek sonuçta. Şşş, alo yok öyle.
Dur göstereyim dur.
Göster göster.
Anıl hayır <laughs> diyor işte.
Ama ne yaptıklarını söyleyeyim mi?
Silmiş mi?
Ama gözükmüyor ya. Ne yazık ki gözükmüyor.
Ah be, niye foto çekmedik ki?
Şu bahçenin şu kısmı biraz daha büyük olsun, köpek
<coughs> Öksürürken zaman kaybetmeyin.
Küçük köpek çok iyi.
Köpek çıkıyor.
Evet.
Niye ben öksürüyorum ki? Hapşurup öksürüyorum ben.
Hapşur. Kaç dakika?
Son dakikanız, son saniyeler, saniyeler, 20 40 saniye.
Harbi mi?
40 saniye, yemin ederim ki 40 saniye.
Oha ya. Hemen yap, hemen yap. Berkay yap.
Hemen çatıya geçmem lazım. Çatı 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 çatı.
Daha çatıyı yapmamış ya. Çüş.
Çatının içini yapmadım.
Lan.
Hadi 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 bitiyor, sıra bitiyor, sıra bitiyor.
Kapının kenarından çıksınlar. Al işte. Hı.
Af bir yazamadım gitti ya.
Aa.
Sinirimi bozuyor. Uf.
Hoş geldin. Hoş.
Çıktım. Ah olmuyor. Aa, trapdoor trapdoor trapdoor. Çabuk gel çabuk gel. Son saniyeler saniyeler saniyeler. Olamaz. Hayır.
Ya tamam.
Ayrıldı ya. Ha bitti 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 bitti. Bırakın. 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 Bırakın.
Tam saman koydum.
Onunkine bakabilir miyim?
Bekle bekle bekle. Bekleyin. Yerimden ayrılmayın. Ayrılmayın.
Abi bir ayrıntı unuttum dedim ya. Of şöyle.
Şimdi arkadaşlar evlere bakalım. İlk kimin evi? İlk kim bitirmişti?
Ben Berkay'ınkine bakacağım.
Tamam siz birbirinize bakın, ben Berkay'a bakayım.
<laughs> İçine yatak koymuş ya.
Evet, uyuyamazlar mı?
Şurada bir sahnesi var onun zaten şey sahnesi.
Yere tuvalet.
Abi güzelce,
Evet.
<laughs>
abi güzelce.
Köylü evi. Unutma. Senin tuvaletin bile yok.
Hani köylü evi olacak. Hani senin bak Berkay şuradaki yazıyor ki.
Ben bir kere Mehmetcan şey iç görüntüye puan fazla değil dedi. Yani.
Bye.
Dış görüntü 1000 basar.
Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. 21 dakika olmuş video. Bir de bana konuşuyorsunuz.
Bana oy verin.
Şimdi Mano
Şş, alo, Elok'u bir dakika videoyu bitirmeden. Elok'u getir, hangisini seçecek söyle. Elok'u getir buraya. Elok'u getir. Lütfen, çok istiyorum. Hangisine de. Ben niye öldürdün beni? Ben.
Game Mode 0'a geçirdim. Arkadaşlar neyse bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Hayır, Elok'u getireceksin buraya.
Bana ne, bir sus. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Aynen, bay bay.
El okul getirmesine gerek.
Ben yendim.